kalbim hızla çarpıyor odasına gizlice girerken. Göz maskesini takmıştı ve büyük treninden bile yüksek sesle hoyluyordum. Gizemli çantayı odada aradım ve Komodi'nin yanında buldum. Annemin onu eski bir çarşafla örtmeye çalıştığını fark ettim. Parmak uçlarında çantaya yaklaştım. Açmaya çalıştım ama kilitliydi. Ben de çantayı aldım ve sessizce çıkmak üzereyken aynı anda hapşırıp osurdum. Ayy. Gülmeyin işte ya. Herkesin başına gelebilir. Kısaca o küçük gürültü annemi uyandırdı. Ama ben zaten yüzleşmeye hazırdım. Onun yalanlarından bıkmıştım artık. Merhaba. Ben İstanbul'un güneyinde sakin bir köyden Sedef. Annemle birlikte yaşıyordum ama çoğunlukla bir kızı olduğunu unutuyordu. Anne otobüsü kaçırdım beni okula bırakabilir misin? Yürüsene. Biraz egzersiz yapmış olursun. Zaten işe geç kaldım. Daha ne olduğunu anlamadan annem arabasını atlayıp gitti. Ah! her seferinde aynı hikaye. Annemin benim için hiç vakti yoktu. Ne kadar yalvarsan da hiçbir yarışmama veya veli toplantıma gelmezdi. Daha kötüsü sık sık günlerce ortadan kaybolur, beni yaşlı komşumuz Kemal amcaya bırakırdı. Mesela bir keresinde ulusal bilim olimpiyatlarına seçilmiştim. Annem ilk sırada beni alkışlayacağına söz verdi ama tam çıkmadan önce bombayı patlattı. Tatlım, acil bir işim çıktı. Hemen gitmem gerek. Bilim olimpiyatından önemli ne olabilir? Aylardır hazırlandığımı biliyorsun. Ben yanında olmasam da dualarımı seninle tatlım. İşte çantan. Kemal amcadan rica ettim. Kemal amcaya gitmeyeceğim. Şu işi erteleyemez misin? Üzgünüm tatlım bu acil bir iş. Sen tekrar et, ne iş yapıyorsun? Nasıl aptal bir iş? Tek kızını günlerce bırakmana sebep oluyor. Sedef, zamanı geldiğinde sana her şeyi anlatacağımı söz veriyorum. Ve işte böylece annem gitmişti. Benimle geçirmediği zamanı telafi etmek için her zamanki gibi onlarca hediyeyle dönecekti eminim. Ama onun bahanelerinden çok sıkılmıştım artık. Çantamı kaptım ve bir daha dönmemeye yemin ederek öfkeyle Kemal amcanın çiftliğine yürüdüm. Eminim Kemal amca etsem beni evlat edinirdi. Ama daha çiftliğe girer girmez bir dala takıldım ve dünyanın içine düştüm. Dur yoksa bu koyun pisliği mi? İğrenç! Ayağa kalkmaya çalışırken yemin ederim o saf koyunların bana güldüğünü duydum. <laughs> bu ne cüret? Benimle dalga mı geçiyorsunuz? Sedef kızım yine hayvanlarla mı konuşuyorsun? Evet çünkü insanlar benimle pek takılmayı sevmiyor saçmalama. Ben senin arkadaşlığını seviyorum. İneklerim, koyunlarım ve tavuklarım da öyle. O yüzden buraya gelmeyi seviyorum Kemal amca. Annem yine gitti. Bilim olimpiyatıma geleceğine söz vermişti. Biliyorum tatlım ama annemin yoğun bir iş temposu var. İş sadece bir bahane. Beni hiç umursamıyor. İçim burkulmuştu bunları söylerken. Saçmalama. Annen seni çok seviyor. Kesin öyledir. Bu yüzden köy denen bu çöplükte de günlerce beni yalnız bırakıyor? Zaten tek bir çocuğa bile zaman ayıramayan birisi nasıl anne olabilir? Bazen, bazen evlatlık olduğunu düşünüyorum. Sesim titredi ve Kemal amca bana endişeyle baktı. Göz yaşlarımı görmeden temizlenmek için oradan kaçtım. Doğrusu annemin yokluğu beni genelde pek rahatsız etmezdi. Çünkü kendimi derse ya da Kemal amcanın hayvanlarıyla oyalanmayabilirdim. Ama bazen kendimi gerçekten yalnız hissederdim. Mesela bugün tüm olimpiyat katılımcılarının aileleri salondaydı. Benimkiler hariç. Neyse, olimpiyatta çok iyi iş çıkardım. Birinci oldum ve ödülümü boş bir eve getirdim. Annemin odasına gittim ve ödülümü baş ucuna koydum. Kendimi çok kötü hissederek tam çıkmak üzereydim ki ayağım halıya takıldı ve yüzüstü yere düştüm. İşte tam o anda gözüm yatağın altındaki bir şeye takıldı. Bir kutuydu. Tuhaf şeylerle dolu. Bu bir peruk gibi duruyor. Peki bu ne? Bir sincap kuyu mu? Yoksa bıyık mı? Hmm, kesinlikle bıyık. Ve Ay, kim böyle gözlük takar ki? Kutuda ayrıca mor bir tulum, garip bir şapka ve puantiyeli bir atkı da vardı. Annem bir keresinde üniversitede tiyatro kulübü başkanı olduğunu söylemişti. Demek bunlar ona aitti. Her şeyi kutuya geri koymak üzereydim ki aklıma bir fikir geldi. Neden bunları giyip nasıl göründüğüme bakmıyorum ki? Eğlenceli olur değil mi? Her şeyi üzerime geçirdim ve aynadaki yansımama kakır derken yüksek bir çığlık duydum. Bu hizmetçimizdi. Hey korkuttun beni. Ayrıca neden hayalet görmüş gibi bakıyorsun öyle? S sen kimsin? Benim. Sedef Çapçal şey. Sedef Hanım s siz tıpkı ona benziyorsunuz. Kime benziyorum? Hizmetçi aceleyle oturma odasına koştu ve televizyonu açtı. Ekrandaki haberleri görünce şok oldum. Bu adam birkaç bankayı soydu ve şu anda İstanbul'da olduğu söyleniyor. Bölgedeki tüm polisler alarma geçti. Aman Allah'ım şaka gibi. Resimdeki adam gerçekten bana benziyordu. Dur aslında ben ona benziyordum. Kalbimizle çarparken hemen Peru ve bıyığı çıkardım. Bu şeyler annemin yatağının altında ne arıyordu? Ve neden hırsızın kılığı benimkiyle aynıydı? Acaba polisin aradığı hırsız annem miydi? Birden her şey anlam kazanmaya başladı. Neden annem bana gizli işinden hiç bahsetmedi? Neden aniden günlerce ortadan kayboldu? Ve neden her döndüğünde bana pahalı hediyeler getiriyordu? Bir suçlunun kızı olma düşüncesi midemi bulandırıyordu. Hemen annemi aradım ama tabii ki telefonu kapalıydı. Bu yüzden onu beklemekten başka seçeneğim yoktu. Birkaç gün sonra döndüğünde tuhaf şekilde çok mutluydu. Bak sana ne aldım Sedef. Yepyeni bir iPad'li bu sınırlı üretim saat. Sadece aptal bir saat ve sıradan bir iPad mi? En azından bir Ferrari bekliyordum. Ne? Aklını mı kaçırdın? Aa, cimrilik yapma şimdi. Birkaç banka soyduktan sonra rahatça Ferrari alabilirsin. Sen kafayı mı yedin Sedef? Ne diyorsun sen? Kes şu tiyatro anne. Artık beni kandıramazsın. Annemin odasına koşup o kutuyu çıkardım. Annem bir an için şaşkına döndü. Sonra da gülmeye başladı azdır. Çok komiksin ya. Şaka yapmıyorum anne. Sırın ortaya çıktı. Bankaları soyan sensin biliyorum. Şimdi polisi arıyorum. Telefonu elime aldım ama annem hemen elimden kaptı. Nasıl böyle bir şey yapabileceğimi düşünürsün? Çok mu televizyon izliyorsun sen? Konuyu değiştirme. Gerçekten masumsan bu çanta yatağının altında ne arıyor? Aa, keşke anlatabilsen. Ama şimdilik sadece şunu bil. Ben bu ülkenin kanunlarına saygılı bir vatandaşıyım ve asla yasa dışı bir şey yapmayı aklımdan geçirmem. Tamam mı? Annem olayı geçiştirdi ama onu o kadar kolay bırakmaya niyetim yoktu. Eğer gerçekten bir suçluysa yaptıklarının hesabını vermeliydi. O günden itibaren ne yaptığına dair onu izlemeye başladım. Telefon konuşmalarını gizlice dinledim. Yokken dolabını karıştırdım ve hatta onu gizlice kameraya çektim. Sonra bir gün aradığım ipucunu buldum. Annem iş seyahatlerinden birine tek çantayla gitti ama iki çantayla döndü. O ikinci çantada ne olduğunu mutlaka öğrenmeliydim. Tam o anda annenin hizmetçiye uyuyacağını ve çok acil bir durum olmadıkça rahatsız edilmemesini söylediğini duydum. Aha! Bu çantayı karıştırmak için büyük şansımdı. Ama ne yazık ki annem çantayı odasına götürüp yattı. İşte arkadaşlar bu bizi hikayenin başına getiriyor. Annemin beni o gizemli çantayı çalarken yakaladığı ana. Ne yapıyorsun böyle Sedef? Şey hiçbir şey sadece içinde ne olduğunu görmek istiyorum. Bu seni ilgilendirmez. Bırak şu çantayı ve huzurla uyumama izin ver. İçinde ne olduğunu söyleyene kadar bırakmam. Bu sefer içinde kaçırdığın banknotlar mı var yoksa altın mı? Yeter artık Sedef. Sana suçlu olmadığımı söyledim. O gün o gün açıkça yatağın altındaki kıyafetleri gördükten sonra buna inanmamı mı bekliyorsun? Annem beni durduramadan çantayı alıp kaçtım. Çantayı elimizin garajına götürdüm ve elime bir çekiç aldım. Çantanın kilidine sertçe vurdum ve hemen kırıldı. Ama içinde gördüğüm şey beni şok etti. İçinde ne banknotlar ne de çalıntı eserler veya mücevherler vardı. Çantada bir üniforma vardı. Çok süslü bir üniforma. Sedef, Ayşem'e döndüğümde annemle Kemal amca kapıda duruyordu. Annem çok yorgun görünüyordu. Birden Kemal amca sert bir ifadeyle öne çıktı. Sedef, bu üniforma annenin. Ne? Ben hiçbir şey anlamıyorum. Tatlım, sanırım sana gerçeği söylemenin zamanı geldi. Sedef, ben gizli bir ajanım. Gördüğün kıyafet, onu o banka soyguncusunun yerine geçmek için kullandım. Onun kılığına girip sahte bir banka soygunu yaptım ve haber yayılınca gerçek hırsız sinirlenip saklandığı yerden çıktı. Dün gece onu yakaladık. Ne? Ama sen neden bana hiç söylemedin? Çünkü yaptığım şey çok gizli. Tatlım, çok düşmanım var. Bu yüzden görevdeyken eve gelmiyorum. Senin güvenliğini riske atamam. Sen benim için çok değerlisin. Annem bana sarıldı. Ben de ona sarıldım.